Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube videosu çekeceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Yanımda Ali var. Ali çok konuşmayacak yani. Ali konuşmayacak, yani konuşmayacak. Konuşmayacak kısacası. Evet, Ali bir şey izleyecek. Benim yanımda olacak. Ben de size PKXD'deki eşyalarımı falan tanıtacağım. Nelerim var, nelerim yok diye arkadaşlar. O zaman geçelim bakalım. Şimdi ilk ben petlerimden başlamak istiyorum. Ali sen istersen istediğini yapabilirsin şimdi. Serbestsin. İstersen git tuvaletini yap. <laughs> Tuvalet yok ama kafada. 3 tane tavuk var. Bunu bir elmasa bedavaya vermişlerdi arkadaşlar. Keşfetli mantikorum var. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar umarım sesim geliyordur iyi. Gelmiyorsa çok özür dilerim. 3 tane Hermes'im var. Bir tanesinin seviyesi düşük. Onu da büyüteyim hatta hemen. Şuradan. Bas hemen videosuz geçireyim şunları. Sonuç arkadaşlar pluses. Yani elmas ve paramı gördüğünüz gibi orada. Bakın buradan bunları alabiliyoruz. Yeni bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Şimdi arabalarım, araçlarım falan bunlar. Kostümlerime geldik mi? Ben kesinlikle bir kız değilim. Ama Sky'ın kostümü var. Bu var. Bakın bu var. Bunu çok merak ediyorsunuz. Hemen bunu göstereyim. Bu Abuzittin. Gördünüz mü? Bak böyle Abuzittin yapabiliyorsunuz ama yapmayın. Bakın böyle direkt gerçeğe dönebiliyor. <laughs> Çok komik oldu. Bak karakteriniz bug'a giriyor. O yüzden çok özür dilerim. Karakterimiz bug'a girdi. Şimdi belki buraya girsek çıkar. Çıktı mı? Çıkmadı arkadaşlar. Özür dilerim. Admin'in şey var. Bu var. Bunun ne yaptığını merak ediyoruz ya. Yok çok kötü oldu. Böyle bebek yapayım bir. Şimdi büyük büyük yapayım. Koca kafalı mı? Hah, düzeldi. Böyle bir kostüm var. Bunu merak ediyorsunuz. Böyle kanatlarını açıyor. Uçabiliyorsunuz bunun sayesinde. Arkadaşlar evleri göstereceğim şimdi. Hemen. Evlere gel. Ha, Nimda'nınkini de göstereyim hatta. Bakın su var, glitch'inki var. Ne ararsanız var kısacası. Nimda ile kalayım. Gördünüz mü? Böyle bir ses çıkartıyor. Yani çok büyük bir ses ama umarım rahatsız olmamıştınız bu sesten arkadaşlar. Evlerim bunlar gördüğünüz gibi. Nasıl diyeyim? Şimdi ne yapacaktım? Benim zırhlarım bunlar arkadaşlar. Kostümlerim ise bunlar.
Bakın şöyle. Bunlar. İşte şapkalarım işte bunlar. Yani arkadaşlarım ise bunlar. Peki. Yüklensin. Bu Ali Mete var ya, Ali Mete en üstteki. Dur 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 dur, şimdi bu şey olur. Bir YouTuber'lı arkadaşım, onlara gösterirsem reklam gibi olur. O yüzden göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi kurt aç, yani çark çevirelim bakalım ne gelecek. Benim bir tane hip hopçu tavşan var. Ama sadece bir tane. En özeli de hip hopçu tavşan. Hadi umarım güzel bir şey gelir. Hadi. Ya geliyordu arkadaşlar hip hopçu tavşan. Bu arada Ali hala yanında, merak ediyorsunuz. Merak ediyorsanız değil mi Alyacık? Aha diyor. Ölmüş galiba Alya. Bakın bu bulut yanlış demiyorum. Atınca elektrik çarptırıyor yere. Azıcık kısa bir video oldu. Çünkü yani bir şey yapamam, özür dilerim. Çünkü şunu da söyleyeyim. Bu tanıtma videosuydu. Mini game falan oynayamadık. O zaman bay bay. Sizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.